Türk müziği bugün çok önemli bir ismiyle vedalaştı. Cuma akşamı hayata gözlerini yuman Ayten Alpman alkışlarla son yolculuğuna uğurlandı.
Bir başkadır benim memleketim.
Alkışlar son kez Ayten Alpman için.
60 yıl sonra okuduğu şarkılar şimdi gençler bile dilinden marş gibi okuyor.
Aynen öyle. En çok da memleketim. Şarkı Kıbrıs Barış Harekatı'nın sembolüydü. O gün bugün dillerden hiç düşmedi.
Bir başkadır benim memleketim.
Daha nice esere hayat verdi. Şarkıları öksüz bırakan kadın son yolculuğuna uğurlandı.
Memleketim şarkısıyla bir şey olmuştu, artık bir sembol olmuştu. O sembolle yaşadı.
Sesi güzeldi, kendi güzeldi, kalbi güzeldi ve de özeldi.
Tam bir cumhuriyet kadınıydı. Yani bir Ayten Alpman bir tane daha zor gelir, gelmez yani.
Gülen yüzüyle karşıladı tüm sevenlerini, hiç üzülmeyin der gibiydi. Ailesi, arkadaşları, dostları sanatçıyı son yolculuğunda yalnız bırakmadı.
4 gün önce beraberdim kendisiyle. Son derece sağlıklı görünüyordu. Biraz öksürüyordu tabii ama yani şok yaşadık. Bir çınar gitti.
Teşvikiye Camii'nin avlusu en kalabalık günlerinden birini yaşadı.
Bunca yılın genç ve onurlu duruşunun simgesiydi. Bu anlamda bize çok müthiş esinlenmeler bıraktı. O nedenle onu alkışlamaya geldim.
Ulus Mezarlığı'na dostları ve sevenlerinin alkışlarıyla uğurlandı.